Merhaba canlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bahçeyi suluyorum. Bahçeden birazcık ot yoldum. Götürdüm, tavuklarımı attım. Çok çiçek var daha bahçemde. Yeni yeni olanlar var. Bakın. Şurada bir sürü yeni olan var. Büyüsün diyerekten suladım. Benim bahçem çok geç oluyor. Ne kadar erken ekerseniz ekin hani yine geç oluyor yani. Daha çok yeşil. Havalar soğumaya başladı. Belki soğuk alacak, belli olmaz. Belki de almaz. O kadar çok mahsul var ki üzerinde. Hışırım gibi. Şuna bakın. Şeysinden yatmış. Bunda hışırım gibi mahsul var. Bakın. Vallahi olan da olmuş, olmayan da yok. Dolmalıklarım da var yine. Salçalıklarım var ama artık salça yapmayacağım. Onları toplayıp toz bibere katacağım. Yine kızarıyor, toplasam bileğini geçer ama annem şu kakın üstünü aç dedi. Elmanın kurusu kak dedim, bilmeyenler varmış. Gerçekten bu bulmacalarda bile çıkıyor. Gazetede hani bulmaca oluyor ya, orada elmanın kurusuna kak deniyor hani. Değişik değişik şiveler var diyorlar ama şiveyle alakası yok yani. Gördüğüm otları da yoluyorum. Biraz önce domatesin içinden şöyle geldim. Birkaç tane domates kopardım. Ayazıma domates biber öldüreyim diye. Bak çağırıyor beni, acıktı o. Dur annem, az kaldı. Sulayayım da olsun. Büyüsün. Kızarsın buruşmadan. Şu da sonradan olmuş. Bu da yatmış. Çok ebe gömeci oldu. Her taraf ebe gömeci. Annem. Bu da o kadar köklü oluyor ki bakar mısınız? Vallahi. Annem. Pestil hani daha olmamış diyordun.
Tamam, akşama kadar beklesin, senin pestilini şey yapacağım. Ayaz'ınki ince olduğu için daha çabuk oldu. Şurada da çok biber var. Şurası da aynı şey stil hani. Geçen Hatice abla diyor ki bu diyor stilinden herhalde bazı yerler olmuş bazı yerler olmamış diyor. Şuranın stili hepsi aynı. Burası coşturdu. Orası mesela küçük kaldı. Coşturan yerlerde de tıklım tıklım biber var. Hatta tartmadığı için yatıyor. Mesela şuranın stiliyle şuranın stili aynı ama bu tarafı daha verimli. Bilmiyorum neden. O tarafları duvar mı gölgeliyor da öyle oldu. Hiçbir fikrim yok. Neyse seneye toprak çekeceğiz de rahat ederiz. Ayaz'ım geliyor. Niye kaşınıyorsun Ayaz? Bir şey mi yemiş? Ah Ayaz yine mi o? Ben de kaşınıyorsun zannediyorum. Dayısı akşam buna şey almış gelmiş küçük mermilerden. Onunla oynuyor Ayaz Kerem. Anneme şeyleri gösterdim. Bahçemde otlar çıkmış. Koyun otu falan. O yediğimiz sevdiğimizden. Annem diyor gübür verdin ya dermanım ondan çıktı herhalde diyor öyle. Bayağı da bir var. Onun için
Anne karpuzun birini
sonra toplayalım da yiyelim diyor. Al annem, pek güzel değil ki karpuz. Buranın karpuzu da iyice küçük.
Yo anne. Küçük ama tadı daha güzel olanınkinden.
Öyle mi?
Evet.
Al zaten olmuş baksana. Şurada da yıka istersen ha. Eskiden böyle suya koyarlarmış soğusun diye. Bakın şurada koyun otu. Bayağı büyümüş. Bahçemde bayağı bir ot var. Siz de seviyor musunuz böyle biberlere bakmayı benim gibi?
Anne.
Efendim?
Ben gidip ortada yiyeceğim.
Bakın şu da biberden yatmış. Daha bayağı bir biber var. Ben 4-5 leğen diyorum ama herhalde daha fazla çünkü şu karşıda da var biber. Orayı da sulayayım. Eğer böyle olsaymışmış toplaya toplaya baş edemezmiştik biz. Rabbim bu kadar nasip etmiş değil mi? Elhamdülillah. Şu da kıl biber. Şunun güzelliğini. Şöyle biberleri çok severim ben. Şu da kıl biber. Bunlar falan sulayayım da büyüsün. Yeriz. Turşu kuracak daha bacınız. Biber turşusu. Kızaran kızarsın. O kalan yeşillerden de turşumu kurarım. Ben böyle sulayayım canlar. Domates de kızarmaya başlamış yine. Bak korkuyorum da şimdi domatesin içine girmeye korkarım. Çünkü böyle bir hışırtı geldi gibi oldu. Ama domates yağmur yağdıktan sonra şey oluyor canlar. İçine hani kurt girmiş gibi oluyor. Göstereyim mesela size. Şunda var mı? Var.
Anne.
3, 4, 5, 5, daha olmadı.
Tamam annem elleme. Bakın şuralar var ya. Bu yağmur yağdıktan sonra oluyor. Şuradaki domatesler de pek güzelmiş. İçinde domatesler kızarmaya başlamış da. Ne yapsam biraz daha dolaba atsam. Şunlara falan bakın. Bak koyun otu da bu. Annemlerin sevdiği ottan. Nasıl da adını da değişik yapmışlar. Çerilerim de vallahi öyle kaldı. Kim toplayacak onları? Patlıcanların boyuna bakar mısınız? Yine patlıcan veriyor. Kabakların yaprakları ölünce kabaklarımız da açığa çıktı böyle. Şu o kadar büyük ki. Herhalde 4-5 kere pişirilir. Şöyle göstereyim. Böyle. Böyle 3 kere elim kadar var yani. Ay, Ayaz. Tabii beni de korkutur. Kızımla kahvaltıya oturduk. Ayaz. Hasta mı oldun? Burnun mu akıyor? Niye ki? Bahçeden domates biber topladım. Ayaz bir tadına baktı. Baktığıyla attığı bir oldu çünkü acıymış. Acı olmaz olmaz Ayaz'a denk gelir. Ayaz'ın da biber yiyeceği tutar. Ama bir türlü nasip olmaz.
Ondan bir
Ayaz o önündeki ne şu bardaktaki anneciğim? Evet.
limon suyu yaptım kendime.
Şu kollarını falan senin bir şey yemiş bak.
Sinek yiyor hep ya.
Sivri mi yemiş? Neden limon sıktın Ayaz kendine? Ne attın içine?
Tuz.
Niçin sıktın annem?
Hem boğazlarım gıcıklanıyor. Konuşamıyorum bir de. Grip oldum.
Ayaz'la biz böyle kahvaltı yapıyoruz kendimizce canlar. Çok bir şey çıkartmadık çünkü börek yaptıracağız değil mi Ayaz?
Evet.
Ayaz gideyim börek yaptırayım dedi. Ben dedim iki kere olmaz annem dedim. Babanın de yiyecekler. Yine birazcık hamur yoğurum. Diğer komşum ekmek yapıyor. Çağırdı yarın gel de börek yaptır diye. Bugün de yapalım bakalım börek. Nailgil de çok seviyorlar. Ne yapıyorsun Ayaz?
Yumurta koyuyor. Bu biber yok mu?
Yok. Tuzcunun evinde tuz olmazmış ya bizimki de o hesap. Afiyet olsun Ayaz. Ne yapıyorsun Halim?
Saz çalar.
Nasıl gidiyor?
İdare eder ya.
Gittin babana yardım ettin mi? Halim bugün birazcık dinlendi canlar. Güzelce uykusunu uyudu, uyandı. Saz çalıyor, ben de onu dinliyorum. Ben de gittim biraz Çiğdem komşuma yardım ettim. Neyse biz şimdi ütü yaparken konuşuruz. Halim azıcık müziğini çalsın bakalım.
Çekilmez yapıyorsun benim bu hayatımı. Tanıyamamışım seni, çok kötüymüşsün. Harcıyorsun her şeyimi, durmadan üzüyorsun. Çözememişim seni, çok kötüymüşsün. Ne yazı getirdin bana, ne çiçek açtırdın. Anlayamamışım seni, çok kötüymüşsün. Oysa ben tapardım sana, sevgimden gülerdim sana. Hissedememişim seni, çok kötüymüşsün. Ne Allah'tan korkuyorsun, ne kuldan utanıyorsun. Nasıl inanmışım sana, çok kötüymüşsün. Doymuyorsun satmalara, itmelere, atmalara. Nasıl sevmişim seni, çok kötüymüşsün. Bekliyorum yorulmanı, durulmanı, vurulmanı. Katlanmıyor ki sana, çok kötüymüşsün. Kıymetin çok büyüktü bende, gözüme perde indi perde. Düşürdün beni her derde, çok kötüymüşsün.
Ağzına sağlık anneciğim.
Sağ ol.
Güzel oldu. İlk defa mı söylüyorsun? Ali mesela bunu söylerken hiç dinliyor mu bu parçayı? Ha, tamam anneciğim. Teşekkür ediyoruz. Ve videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet canlarım, şöyle ütüme geçtim. Sıra ütüde. Şu kadar bir ütüm var. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Şöyle elime alayım da göstereyim. Çok biriktirmek istemedim. Şimdi bunları yapmak istedim canlar. Nail giyiniyor, iyi oluyor. Ali'min de var. Düğün de yaklaşıyor. Şu beyaz gömlekler falan var. Onları ütüleyip hazır olsun diyeceğim ama şuraya dolap gelecek. Üstte de dolap olacak. İstediğim gibi yorganlarımı, yastıklarımı dizebileceğim, güneşlendireceğim. Bir herhalde 15 güne kadar da dolabımız yapılır. Ya da 20 güne kadar diyeyim hani. Bugün Çiğdem komşuma birazcık yardım ettim. Annesinin ekmeğini yapıyordu. Börek yaptır diye dün konuştuyduk. Ben de hamuru yoğurdum. Çok börek oluyor ya, kıyamadım. Evde unum var. 5-6 tane yine yoğurdum canlar. Hem gittim. Börekler yapılıyormuş. Yardım ettim. Hem de kendi böreğimi yaptım. Bir de çayımı içtim. Geldim. Video çekmedim. Niye çekmedim? İnsanlar rahatsız olsun istemiyorum. Hani herkes çıkmak istiyor veya çıkmak istemiyor. Onun için video çekmedim. Allah razı olsun. Komşularım iyi benim hani. Hepsi iyiler. Onların sayesinde börekleri götürdük. Şepe yedim canlar. Biz Hasan kardeşim olsun ben olayım. Şepeyi seviyoruz. Aa, bunu kapatmamış mıyım? Dökülüyor. Şöyle bir bakayım. Azıcık sizlerle sohbet edeyim dedim. Nail'in börek ye. Onlar da orada Ahmet dayım komşular yapıyormuş, yaptırmış. Nail de börek yemiş. Yine de gelince yer. Annem de lahana sarması göndermiş. Canım annem. Nail çok seviyor annemin lahana sarmasını. O da tatsın diye göndermiş. Şimdi Nail tıraş olmaya gitti. Alim de birazcık babasına yardım etti. Geldiler işte, garajı yapıyorlarmış artık. Nail havalar soğumadan bitirmek istiyor. Sonra biz de evimize çekilelim. Evimize çekilelim canlar. Kafamızı dinleyelim, artık kış geliyor. Kendimi de çok yormuyorum bu aralar. Dinleniyorum bol bol da. Ha, oturuyor muyum? Oturmuyorum. Bir şekilde işleniyorum ama çok yormadan. Azıcık bahçe, azıcık ev, azıcık yemek, azıcık bulaşık derken bir bakıyorum akşam olmuş. Vallahi öyle. Şimdi bu ütümü de yaparsam bugün çok iyi olacak. Allah'ım kolaylık versin. Seviyorum ben ütülü ütülü giydirmeyi.
Yeni almış gibi oluyor ama fırsat buldukça yapıyorum. Gömlekleri ütüsüz hayatta giydirmem. Ama tişörtleri giyiyorlar. Annemin evini yapacağız. Parkeleri döşensin. Bugün döşeyeceklerdi. Toparlayacağız canlar. Ayazım da komşuda çocuklarla oynuyor. Çok seviyor oynamayı. Biraz sonra Nail'le alışverişe gideceğiz. Gelsin. Ayaz'ın listesi var. Yemek listesi var. Onun için orada eksikleri falan alayım istiyorum. Ki hafta içi bocalamayayım. Aslında hamur açmayı ben çok seviyorum. Bir de gücüm olsa vallahi giderim hani yevmiyeli falan. Seviyorum çünkü. Ama ekmek açtığım zaman belim daha çok ağrıyor. Mesela bizden yaşça büyük olanlar var. Diyorlar ki daha siz bizim çocuğumuzsunuz. Hani nasıl böyle işte kötü oldun? Onlar da kendi çaplarında yorulmuşlardır ama temizlik işinden mi ben bilmiyorum. Belki de önceden de hani olmuş olabilir. Boyun fıtığı, bel fıtığı zor yani. Yine de durmuyorum. Mesela iş yapsam işte sen nasıl hastasın, nasıl ağrınsızın var diyorlar. Mesela bazen bir ağrı geliyor. O kadar şiddetli oluyor ki ağlatıyor. Bazen o ağrı hafifliyor hani. O zaman kendimi iyi hissettiğim zaman her işi yapmak istiyorum. Ama ağrım olduğu zaman da oturup ağlamak istiyorum mesela. Böyle daha 40 yaşına gelmedik. Hani 37 yaşındayım ben. O bana hani öyle söyleyen teyzelerim olsun. Onların şeysi farklıdır, ağrısı farklıdır. Veya onlar hissettikleri farklıdır, daha güçlülerdir. Benim bünyem böyledir mesela. Benim yaşımda olmayıp daha çok ağrı çekenler de vardır, iş yapmayanlar hani. Öyle. Çiğdem'in oradan gelince bir ineklerimin suyuna baktım. Bir tavuklarımın yemine suyuna baktım. Yem verdim yine onlara. Artık yiyecekler akşam yemi. Salçam da olmak üzere toplayacağım canlar. Köyde en çok bu 9. ayda yoğunluk oluyor hani. Kışlıklar hazırlanıyor, ekmekler yapılıyor. Sonra eve alınacaklar alınıyor. İşte yoncalardı, samanlardı. Samanlar genelde 8. ayda falan oluyor da. Ama ekmekti, bahçeydi. Onlar çok oluyor. Kapının önündeki ağacı keseceğiz.
Bakalım hayırlısı artık. Derman bacınız öyle. Ütü de yaptım. Bunları şöyle asayım. Yakasını ütüledim ben bunu. Unutuyorum da. Şöyle askılar çıkartayım da. Beyazlarımı katladım. Siyahları makineye attım. Birikmemiş ne hayırsa. Nail'in şu kıyafetlerini birazcık katladım. Dolapların içine pek girmiyorum. Şimdi dolaplar çıkacak ya. Sizlere şurayı da göstermek istiyorum canım. Şimdi bu atılacak. Bunun rafları falan düşmüş. Havlularım vardı içinde. İşte içinde ilaçlarımız falan var. Şöyle burası komple şuradan 3 kapak olacak şöyle. Ve içine istediğim her şeyi koyacağım. Havlularım olsun, fazlalık ayakkabılar üst raflara koyarım diye düşündüm. Elime geçen ıvırı zıvırı, ütümü falan koyarım buraya canlar. Yani her şeyi koyarım. Rahat olacak burası benim için. Burası böyle gömme dolapı olacak. Yatak odamda 5 kapaklı gömme dolap olacak. Sonra bir tanesi de küçük dolap kapağı olacak. Oraya da yine ıvırımı zıvırımı koyarım diye düşündüm. Biraz bunları çıkarmış. Bir yapılsa çok rahat olacağım. Bir de kat evim yapılsın canlar. Öyle istiyorum, bakalım hayırlısı olacak en kısa zamanda. Hep beraber de göreceğiz. Beraber yerleştireceğiz inşallah. Böyle Ali'nin 4 tane tişörtünü ütüledim. 4, bir tane de oraya koydum. 5 tane. Şu gömleklerini ütüledim. Pantolonu en çok Ali'nin varmış. İçinde pantolonu var. Bunları da ütüledim canlar. Yine astığımda oldu. Ama daha ütüyü bitiremedim. Bu kadar ütüm kaldı. Şöyle az bir şey kaldı ama 5-6 parça. Nail'in de şöyle 3 tane gömleğini ütüledim. Uzun kollu, kısa kollu 2 tane de 3 tane. Evet canlar, gidiyoruz. Bu telefonumun kamerasını da çok seviyordum ben. Uzun zamandan sonra da kırmızı örtündüm bu arada. Hep siyahlara bürünüyorduk. Ayazım da duşunu aldı. Alim de ahıra girdi. Nail Usta boya alacakmış galiba oradan. Bugün garajda mı uğraştın?
Aynen.
İyi yapmışsın.
Garajla uğraştık.
Ellerine sağlık.
Yarın şömineye gideceğiz. Arabanın silecekleri yok. Yağmur yağacak.
Yağmur bugün yağacak iyi.
Önde gösteriyor. Yarın %90 gösteriyor.
Havaya bakar mısınız? Nasıl bir hava var?
Ateş yakmışlar.
Evet.
Siz hangi markete gireceksiniz?
Şok.
Şoka gireceğiz. Ayaz orayı istiyor.
Ne diyecektim ben de?
Nissan GT-R.
Ben de salçamı falan kapatayım bari. Bir de yarın dursun. Salçamı alacağım zaten artık. Pestillerimiz nasıl olmuş Nail?
Güzel olmuş.
Cevizli daha güzel de cevizli daha biraz daha.
Ama baba cevizliler böyle hiç ekşisi yok. Bunun biraz ekşiliği var da.
Arif'in gibi geliyorlar. Nereye çekiyorum hiç bakmadım orayı da ha.
Sen yengeyi sağa getirdiydim ben.
Bir tane yağ falan alayım. Bakalım artık evde neler aldığımı gösteririm. Orada pek bir çekme fırsatı olmaz. İnşaata geldik canlar. Şöyle. Nail boya almış. Şurayı da. Oğlum. Ha, bu kızdı. Bu kızdı değil mi Ayaz? Hep oğlum diyesim geliyor. Oğlanlar çok olduğu için. Nail boyaları oraya koydu. Dayımların da mantolaması başlamış. Şöyle görüyorsunuz iskeleler orada. Bu cepheyi hemen hemen bitirmişler. Şöyle pencerelerin kenarlarına süs yapmışlar. O küçük olan cama da süs vardı. Orayı sökmüşler. Güzel durmadığı için. Öyle. Nail de şurayı yapmış bakın. Balkonu koymuş. Oradan. Garip. Garibim de ne yaparmış garibim? Özledin mi sen teyzeni? Özledin mi garip? Oy benim oğlum. Daha oyun da oynar. Oy benim oğlum. Oy garibim. Büyüdün sen oğlum. Şöyle. Nail Usta bugün bayağı iş başarmış. Becermiş yani.
Yalnız olur öyle.
İyi yapmışsın vallahi. Garajda açığa çıkmış canlar. Buradan böyle abimler gelecek. Garaja girecek. Burası da balkonuymuş. Garajın balkonu. Temiz temiz olur biliyor musunuz etrafı? Gerçi buralara hep taş döşenecek de şöyle komple. Hayat aç da versene bir tane yiyecek mi? Buraya geldiğimizi bilseydik ona da bir şey alırdık. Bak her şeyi yer, her şeyi.
Bu kadar yeter.
Dayım da evde yok.
Al sen de bir tane ye.
Ben yemeyeceğim annem, ben istemiyorum.
Bir tane tamam.
Şöyle her şeyler yolunda elhamdülillah. Allah'ım herkese işinde gücünde mutluluk, huzur versin, sağlık versin. İşlerini güçlerini rast getirsin canlar. Böyle. Nail Usta pirket götürüyor. Bizimkilerin halleri havada bozdu iyice, yağmur yağacak galiba. Havada bozdu iyice, yağmur yağacak galiba. Gideyim ben de salçalarımı falan kapatayım.
Evet canlar, evimize geldik. Neler aldım? Şöyle çamaşır suyu aldım. Yağ aldım. Sıvı yağ aldım. Pişirme kağıdı aldım. Evde bulunsun. Artık poğaça börek yaparız Ayaz'ın okulu için. Streç aldım. Buzdolabında lazım oluyor. Ayaz'a tost yapmak için şöyle kaşar aldım. Sabahları Ayaz bu peyniri çok seviyor. Olgunlaştırılmış peynir. İzmir'de de bundan yerdik. Burada da tüketiyoruz canlar. Kahve aldım. Kahvemiz bitmek üzereydi. Kahveyi de Nail çok seviyor. Ayaz'a 2 tane süt aldım. Okuluna lazım oluyor. Sabahları koyarım beslenmesine. Bir tane şöyle yağ aldım. Evde bulunsun diye. Ayaz'a ve kendime diş fırçası aldım. Ayaz dişlerini fırçalasın diye. Geçen gün lavabonun kenarında unutmuş. Onları attık. Yine Ayaz'ımın olmazsa olmazı 2 tane nadıl aldı. Peşime takılınca, görünce illaki istiyor. Abisi ve kendisine 2 tane süt dilimi almış şöyle. Fiyatları da burada yazıyor canlar. Vallahi hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Şu limon tuzu 10 TL'ye düşmüş, evde bulunsun diye aldım. Ayaz kendisine salam aldı. Süpürge aldı Nail. Şu süpürge 180 TL'ymiş canlar. Bir de yani o kadar ağam şağım ağır olması lazım biraz süpürgenin. Mecburen almak zorunda kaldım. Çünkü balkonumu süpürmeye süpürgem yoktu. Aldım. Cüzdanım. Bulaşık makinesine tuz aldım. Bir tane de şey parlatıcı alayım dedim ama bulamadım. Yoktu. Bir tane de turtil aldım. Bu da 103 TL'ye düşmüş 4,5 kilosu. Sıvı al abla, o zaman yumuşatıcı kullanmaya gerek kalmıyor diyor oradaki bayan. Yok dedim, sıvı da almayacağım. İçinde de bozuk para var. Cüzdandan düşmüştür. Şu kahve 71 TL. Süt dilimleri 11 TL. Domiye bardak diyor. 18 TL. Nadıllar 18 TL'ymiş. Pişirme kağıdı 36,5 TL. Streç 34,25 kuruş. Şu paket margarin 22 TL. Tam yağlı peynir 150 TL. Limon tuzu 11 TL. Sütler 8,75. Ha bu sütler 8,75'miş. Vallahi Allah yardım etsin olmayanlara. Biz mecburen almak zorunda kaldık okula göndereceğimiz için.
Çamaşır suyumuz da 155 TL'ymiş. Hiçbir şey de değilmiş, çok fazla. Yağımız 240 TL. Bulaşık makinesi tuzumuz 23 TL. Şu Ayaz'ın aldığı bir de çizi çıtır şey vardı. Kraker. O da 25-26 TL'ymiş. Diş fırçası 124 TL ama 50 TL'ye düşüyor canlar. Tursil Leylak Bahçesi de 200 TL'ymiş. O da 103 TL'ye düşüyor. Poşetlerde 25 kuruş. Ne ediyor? 1336 TL yapıyor. Babana bir göstersene Ayaz. Ben bunları yerleştireyim. Kapanıştan ayrı yapsın. Börekler işte. Nasıl olmuş börek?
Bir yoğurt moğurt alsaydın da madem yoğurt. Yutkum yutkum hoşaf oldum.
İçecek alsaydın sen de o zaman.
Hangisi acı bilemedim. Birinden biri acı da.
Sebzeli börek acı.
Vallahi arkadaşlar ben acıktım. Gelir gelmez de sofraya oturdum. Bir yanıma lahanayı koydum. Bir yanıma böreği koydum.
Lahana da acı olabilir. Lahana da mı yiyor?
Lahana yiyorum. Lahananın bulguru niye iyi pişmemiş?
Ne bileyim ben. Annem lahanasını sever. Annem göndermiş sağ olsun. Ellerine sağlık diyelim. O zaman bugünlük bizlerden bu kadar olsun. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.